Bütün imkanlarımızı seferber ettik.
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, devletin deprem bölgesi için tüm imkanlarını seferber ettiğini söyledi.
Büyük devlet, büyük milletlerle kucaklaştığında büyük işlere imza atarlar. Bu aziz millet, sizler bizim arkamızda durdunuz ve bizler de hükümet olarak, devlet olarak bütün imkanlarımızı seferber ettik ve çok şükür bugünlere geldik. Bildiğiniz gibi bendeniz de bu 14 Mayıs seçimleri dolayısıyla Kahramanmaraş'tan milletvekili adayı olmuştuk. Seçim çalışmalarımızı yürütürken yine vatandaşlarımızla sürekli hemhal olduk. Sadece kendi ilimizde değil, diğer illerimizde de bu çalışmalarımızı yürüttük. Şunun gerçekten açık yüreklilikle, gönül rahatlığı içerisinde ifade edebilirim ki devlet bütün imkanlarını seferber etti.
Ankara'da depremzedelerle bir araya gelen Kirişçi, 14 Mayıs seçimlerinde deprem bölgesindeki çoğu vatandaşın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklediğini, bunun da kendilerini memnun ettiğini belirtti.
14 Mayıs'ta aziz milletimiz kendisine yapılan bu hizmeti bir lütuf olarak görmemesi gereken bu hizmeti takdirle karşıladı ve bunu sandıkta kendi değerlendirmesi ışığı altında da bir noktada demokratik bir tercih olarak seçim sonuçlarına yansıttı. Şimdi bu ülkenin, bırakın bir vatanı, bakanı olmayı, bırakın bu ülkenin bir insanı olmayı, ya dışarıdan birisi dahi olsa, düşünün ki bu ülke kendi bütçesinin oransal olarak bütçesiyle orantılandığında Türkiye'dekilere değil, kendi vatandaşlarına değil, yurt dışındaki ihtiyaç sahibi insanlara yardım sıralamasında bir numaralı ülke. Bu ülkenin adı Türkiye. Ve biz bu ülkeyle ne kadar iftihar etsek azdır.